Şu an antreden giriyoruz. Mutfaktayız. Mutfak tamamen yenilenmiş. Ee, şöyle e, güzel bir tasarım yapılmış. Kullanım alanı çok güzel. Ankastreler dahil. Yeşillikler içinde çok güzel bir semt burası. Marmara'ya çok yakın, sahile çok yakın, yürüme mesafesinde. Şöyle yeşillikler içinde bir salon. Gerçekten çok keyifli. Böyle güne çam ağaçlarıyla birlikte başlayabiliyorsunuz. Salonu şöyle göstereyim size. Pandemi döneminde ben burada oturmuştum. Burayı çok iyi biliyorum. Gerçekten çok güzel insanlar oturuyor bu semtte. Evet, mutfakta geçtik, ilerliyoruz. Burada bir gömme dolabımız var. Hemen sağ tarafta küçük bir odamız var. Burası çocuk odası. İlerliyorum. Neye geliyoruz? Banyomuz yenilenmiş. Çok geniş bir banyo. Şöyle detaylı göstereyim. Ee, burada da bir çocuk odamız var. Ee, burada şöyle küçük bir ardiye alanı var. Burayı da değerlendirebilirsiniz ardiye alanı olarak. Şöyle göstereyim. Ve e, özellikle iki cephenin açık olması çok iyi. Karşılıklı çok rahat e, havalandırma yapabilirsiniz evde. İki tarafta da cephe açık. Burada da bir balkon var. Yine burası da yeşillikler içinde. Şöyle göstereyim. Ayrıca balkon demir kapısı yapılmış. Gerçekten çok güzel bir daire. Alıcısına şimdiden hayırlı olsun.